Hakan geliyor.
Ne? Neler oluyor?
Atölyede yangın çıkmış.
Nasıl yangın çıkmış atölyede? Neyse iyi misin sen? İçeride miydin?
İyiyim ben, iyiyim. Merak etme. İşte bir anda alevler her tarafı sardı.
Cemile abla. Duydum da geldim vallahi. Allah'tan evim yakın. O adam yaptı değil mi? Telefondaki adam Ekrem Tatlıoğlu.
Kes sesini. Hadi evine.
Anne babam mı yaptı? Ha? Anne.
Oğlum sakin ol. Şimdi sinirlenme ne olur, sırası değil.
O yaptı. Değil mi? Verin tut şunu.
Hakan.
Tut şunu verin.
Hakan. Hakan oğlum. Hakan. Hakan. Hakan! Hakan!
Bir oğul babasının arkasından böyle koşmaya başladıysa... durdurmak için ya yumruk yemesi lazım ya yumruk atması. Ben iyi bilirim biliyorsun. O sana gelecek. Geldiğinde de çok sakinleşmiş olacak. İnan bana. Sen de sakin ol ve bekle. Çünkü başka yapacak bir şeyin yok.
Babamı göreceğim.
Bakalım o seni görmek isteyecek mi?
Hakan Bey geldi, sizi görmek istiyor.
Hmm. <laughs> Alevler yüreğini ısıttı anlaşılan. Söyleyin gelsin.
Bundan sonra benden ve sevdiğim insanlardan uzak duracaksın, anlıyor musun beni? Anlıyor musun yoksa gebertirim seni, anlıyor musun? Gebertirim seni. Yüzüme bak, yüzüme bak, gebertirim seni. Gebertirim, duyuyor musun? Gebertirim. Geber... Bırak!
Durun! Sen yaşamaktan mı bıktın ha? Yoksa benim sabrımın sınırlarını mı ölçüyorsun? Öyleyse dikkatli dinle söyleyeyim. Sabrım tükendi. Bundan böyle yapacağın en küçük bir yanlışı oğlum olarak değil, sokaktaki herhangi bir adam olarak ödeyeceksin. Artık benim için bir sokak köpeğinden farkın yok. Daha da ikaz etmem seni. Götürün şunu.
Demek yani Ali koşup da seni kurtarıvermese yanıp gideceğim. Allah o Ekrem denilen herifin layığını verir inşallah. İnşallah.
Getirin, getirin çocuğu. Getir. Getir yatıralım şuraya gel. Ah, ah. Uzat ayağını başını. Anne, anne sen bir suyla bez getiriver. Hakan. Hakan iyi misin? Hakan ne oldu sana?
Babama gittim. Yaptığı şeyin hesabını sordum ona.
Hakan şu haline bak. Bu nasıl hesap sormak?
Sen bir de onun halini gör. Üstelik ben tek kişiydim. Onlar kalabalıktılar.
Bravo enişte.
Sen kes sesini.
Tamam.
Anne ben işi bırakıyorum.
Olmaz öyle şey.
Anne babam peşinizi bırakmaz. Benim yüzümden sizin de başınız belaya girmesin.
Hayır efendim. O tarafı beni ilgilendirir.
Ama...
Aması falan yok Hakan. Ne yapacaksın? Babanın yanına mı döneceksin? Affet beni babamı diyeceksin.
Tabii ki hayır anne.
Ee, o zaman abuk subuk konuşmayı kes.
İyi misin?
İyiyim.
Anne biz gidelim artık. Zehra da bakıcıyla, ben onu merak ettim.
Olur mu kızım çocuk bu haldeyken? Sen ara evi konuş. Mete sonra sizi bırakır. Hadi. Sen de yat biraz daha. Bana bak. Sakın yarın falan işe de gitme olur mu? Öbürsü gün kendini iyi hissedersen gidersin. Tamam mı?
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
İyi misin?
Ah, iyiyim. Her şey yerli yerinde. Sen işe gitmemişsin.
Bugünlük izin aldım. Senin yanında kalacağım.
Hmm. Bu ilginin sebebi böyle dayak yemiş olmamsa... ben her gün birilerini de öldüreceğim kendime.
Üf, şımarma.
Berrin.
Efendim.
Ya ne diyorum biliyor musun?
Ne?
Seninle baş başa bir yemek yesek. Şöyle güzel bir şarap içsek. Dans etsek. Hı? Ne dersin? Lütfen evet de. Ne olursun evet de Berrin. Oh <laughs> Berrin lütfen evet de. Ne olursun yalvarıyorum. Lütfen çok istiyorum lütfen.
Hakan sırası değil, şu yüzün gözün haline bak. Bir de kalkmış neden söz ediyorsun?
Ya ben hemen gidelim demiyorum ki. Yarın gideriz. Hem yarına kadar bunların hepsi geçmiş olur, iyileşmiş olurum. Lütfen Berrin. Ne olursun bak yarına, tamam mı? Yarın akşam iş çıkışı. Bak kabul etmezsen kendimi öyle bir döverim ki yemin ediyorum haftalarca bana anlatmak zorunda kalırsın.
İyi tamam o zaman.
Gerçekten.
E tamam.
Oh, bak. Bak iyileştim. Bütün yaralarım iyileşti sevinçten. Hadi ben kalkıyorum.
Dur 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 dur. Yat bakayım, numara yapma. Dinleneceksin.
Peki.
Aferin.
Ben bizim Aylin'i arayayım. Atölyede olanları anlatırım. Çiftlikten dönmüştür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.